Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arya, bugün seninle süt deneyi yapacağız.
Evet, süt deneyi.
Süt deneyi yapacağız. Sihirli, renkli, patlayan, tamam mı?
Tamam.
Yapalım bakalım. Önce sütümüzü dökelim.
Evet.
Tamam. Bunu da dökelim. Şimdi boyalarımızı dökeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Sen kendi boyanı dök, ben de kendi boyamı dökeyim, tamam mı?
Tamam.
Sen hangi renk dökmek istersin?
Kırmızı.
Kırmızı, başka?
Sarı.
Sarı. Ben de turuncu ve mavi yapayım o zaman, tamam mı?
Tamam.
Hadi sen damlat bakalım. Ben de turuncumu damlatayım. Biraz da mavi.
Ben kırmızıyı döktüm.
Tamam, şimdi sarı dök.
Dur şunun kapağını kapatayım. Sarı çok güzel bir renk.
Evet, sarı çok güzel bir renk.
Aa, kırmızının üstüne yaptığım için turuncuya döndü.
Evet, turuncuya dönüştü. Tamam, yeter o kadar bence. Evet. Deterjanımızı batıralım mı? Hadi aynı anda, tamam mı? Al.
Tamam.
Bak şöyle ortasına batıracağız. O kadar, tamam mı?
Tamam.
Hadi 1, 2, 3. Aa, renge bak, ne oldu? Bak renkler dans ediyor. Arya, seninki çok güzel oldu rengi.
Evet, turuncu oldu ben batırınca.
Benimki içer. Evet, çok güzel oldu. Dans ediyor renkler.
Evet, pembeler de geldi.
Baksana renkler nasıl dans ediyor.
Pembeler de geldi.
Arya, seninki muhteşem oldu.
Baksana pembeler de geldi.
Evet, çok güzel.
Ben turuncu pembe geldi.
Evet, pembeye dönüştü o arkası.
Sen de
Çek bakalım, çıkar içinden. Koy şuraya. Bak.
pembelere baksana.
Bak hala dans ediyor renkler.
Seninki bitti.
Evet, benimki bitti. Benimki de böyle değişik bir renk oldu.
Benimki de bitti ama çok güzeldi.
Evet, çok güzel. Büyüye de yapalım mı?
Evet.
Onlar dursun, birazdan onları patlatacağız, tamam mı?
Tamam.
Sütleri patlatacağız onları.
Tamam.
Dursunlar şöyle köşede.
Masaya mı patlayacak? Evet. Ama buradan benim üstüme gelecek.
Evet arkadaşlar, şimdi en büyük kabımıza sütümüzü dökeceğiz ve renkleri patlatacağız.
Evet.
Al bakalım, dök sen kaba.
Hepsini dökeceğim.
Dök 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 dök. Ha!
Ver bakalım.
<laughs>
Olsun olsun, önemli değil. Hadi şimdi renklerimizi dökelim.
Evet.
Sen gene ne renk dökeceksin? Sarı kırmızı dökecek misin?
Evet.
Bence böyle karışık karışık hepsinden dökelim, tamam mı?
Yani sen benim döktüklerimden dök.
Tamam. O zaman tamam.
Ben de senin döktüklerin.
Ben şuraya kırmızı damlatayım biraz.
Ben şuraya.
Tamam, maviden çok damlatma. Çok koyu oluyor o zaman. Böyle açık renk olsun. Canlı canlı, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Turuncu, sarı. Başka çok renk damlatmak istemiyoruz. Çünkü çok koyu oluyor. Böyle daha canlı oluyor. Tamam, yeter o kadar. Yeter, yeter.
Aa, kırmızı oldu.
<laughs> Çok oldu.
Kırmızı oldu bir de ya.
Bir de bordo var. Onu yapsak mı acaba?
Ben de kahverengi yapıyorum.
Kahverengi yapma, koyu yapmayalım. Şuraya azıcık bordo yapalım. Baksana. Bu da güzelmiş rengi. Bak şöyle aralara atalım.
Bir de ben bir renk yapacağım biliyor musun? Yeşil.
Tamam, biraz da yeşil yap o zaman. Çok atma ama, tamam mı?
Aa, şu siyahlara baksanıza.
Evet işte siyah oluyor. Çok katma anneciğim. Bu hali bile çok güzel ya. Değil mi Arya?
Bu hali çok güzel oldu.
Baksana.
Şimdi deterjan batıracağız.
Deterjan batıracağız ama şu an bile çok güzel oldu. Rengarenk.
Evet.
Hadi deterjan batıralım o zaman. Sen bu tarafa batır, ben bu tarafa batırayım, tamam mı? Hadi. 1, 2, 3.
3.
Hadi. Aa, bakar mısın?
Pembeye dönüştü. Ben de şuraya yapalım.
Ha, ben de oraya yapıyordum, dur. Çok güzel oluyor. Karıştırma, sadece batır, tamam mı? Şöyle batıracağım. Bastır içine doğru. Bak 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 nasıl oluyor. Arya saçın gelecek. <laughs> Bak bak nasıl dağılıyor.
Şuraya bana.
Bakar mısınız?
Renkler dans ediyor ve kaçışıyor.
Evet. Bak şu tarafa da yapsana. Bu taraftakileri çok yapmadık. Bak nasıl dans ediyorlar.
Aa, şuralara bak.
Çok güzel Arya.
Aa, turuncudan turuncuya geldi.
Arya bak ben çıkardım, hala dans ediyor. Bak sen de çıkar bakalım. Koy bunun içine. Bak hala dans ediyor renkler.
Evet, sonra bir... Burada gökkuşağlar var.
Baksana gökkuşağı oldu. Bak bak hiçbir şey yapmıyoruz ama baksana deterjan hala içeride işliyor galiba.
Evet.
<gasps> Çok güzel.
Oradan oraya geliyor.
Evet.
Şuradan şuraya geliyor.
Bak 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 nasıl çıkıyor. Biraz daha batıralım mı şurasına?
İçinden. Evet, ben de batıracağım.
Batır bakalım.
Şuraları batırayım.
Batır. Oo, çok güzel.
Çok büyük.
Batır batır. Bak. Bak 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 ne oluyor?
Oh. Çok.
Arya çok güzel. Dur öyle karıştırma bak bak karıştırma bak böyle bırak.
Ben
Bak evet öyle sabit tutunca böyle patlıyor işte. Bak şöyle yapalım. Bak bak bak.
sonra patlamasına geçeceğiz.
Patlatalım değil mi bunları biz?
Evet.
Rengi çok iyi oldu. Baksana pembe oldu.
Evet.
Evet arkadaşlar şimdi bu sütümüzü patlatacağız Arya, değil mi?
Evet.
Evet, bu sütümüzü patlatmak istiyoruz. Çünkü bunun rengi çok güzel oldu. Bunun nasıl patlayacağını merak ediyoruz.
Evet.
Ama benim bir fikrim var Arya.
Ne?
Üstüne birkaç damla daha boya damlatalım mı karıştırmadan?
Dökelim.
Dökelim değil mi? Çok güzel olabilir.
Evet. Evet.
Ne renk damlatalım peki?
Mor damlattık mı?
Mor damlatmadık ona. Damlatmadık, hayır. Ama bence açık renk yapalım.
Ben bunu damlatalım mı?
Biraz. Mor mu?
Evet.
Tamam, damlat. Ama çok yapma bak, çok koyu oluyor. Güzel olmuyor. Bak rengi kötü olmaya başladı. Bak koyu renk çok yapmayalım.
Tamam.
Bak şu mesela bordo. Bak şundan yapalım. Tamam mı?
Mesela ben ne renk yapayım?
Başka yapmayalım. Bak şu an harika oldu. Bakar mısın?
Evet.
Bak şimdi sirkeyi dökebilirsin Arya.
Burada çok. Tamam.
Tamam mı?
Ya nasıl olacak, yok merak ediyorum.
Dök bakalım. Ay taşacak mı acaba? Aa! Taşıyor. Taşıyor. Ama rengine bakar mısın? Arya pembe oldu. Çok güzel oldu. Hepsini dök. Arya rengi muhteşem oldu. Baksana köpük köpük nasıl patladı süt.
Ama çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Böyle yukarı doğru oldu.
Evet harika oldu.
Şimdi bunu yapıyoruz arkadaşlar.
Evet bunu da yapalım şimdi. Ama biraz buna süt dökelim.
Evet.
Biraz daha boya katalım buna, tamam mı?
Tamam. Çünkü çok güzel olacak ya.
Daha güzel bir renk elde etmek istiyorum ben. O yüzden.
Bak iyice açıldı rengi. Bak ben bu rengi çok sevdim. Bu bordodan kat bakalım biraz.
Tamam.
Kat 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 kat. Baksana onu katınca nasıl güzel pembe oldu.
Bu arada çok güzel bir renkmiş.
Evet. Bak çok güzel. Gerçekten çok güzel bir renk.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Ben buna bayıldım.
Ben de bayıldım. Harika bir renk oldu.
Evet.
Başka renk katalım mı? Bence katmayalım. Bu renk yeterli. Çok güzel bir renk çünkü.
Evet, çok güzel oldu.
Değil mi?
Her yere dağıldı.
Bak bu hala köpük köpük.
<laughs>
Ama sönmeye başladı köpüğü. Evet, renklerimizi döktük.
Evet.
Tamam mı? Biraz daha damlatalım mı? Ben çok seviyorum ya. Bu renk çok güzel ya.
Ben de bayıldım ya.
Hadi sirkeyi dök, patlat bakalım.
Tamam. Bakalım patlayacak mı?
Bakalım. Bak ilk önce köpürüyor. Taşacak mı?
Evet.
Taşacak mı?
Evet.
Ha!
Tam.
Taşıyor. Aa, döküldü.
Ya.
<laughs>
Biraz daha şeker dökeceğim.
Bakar mısın? Ama rengine bir bak Arya. Rengi muhteşem.
Evet, biraz daha şeker dökeceğim.
Bence artık dökmeyelim, yeter bu kadar.
Evet.
Arya renge bak. Pespembe oldu ve her yer pembe oldu.
Evet.
Hala taşıyor bak, kenarından taşıyor.
Evet.
Arkadaşlar sihirli süt deneyimizi yaptık. Çok eğlendik. Değil mi Arya?
Evet.
Evet, çok eğlendi Arya.
Çok eğlendim.
Evet, çok eğlendik. Arya'nın en sevdiği renk oldu her yer. Her yer pembe pembe oldu. Değil mi Arya? <laughs> Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.